Görüşmek üzere inşallah. Aa, maşallah maşallah. Sen kim bunlar?
Bunlar benim oğlum.
Aa, maşallah. Hangi arkadaş? Aka mı? Maşallah.
Üç kız. Üç kız.
Paşa. Hadi bakalım. Paşa. Bunlar ikiz mi? Maşallah. Oo. Çok kıymetli yönetim kurulu üyesi, yürütme kurulu üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli kadın kolları başkanım, çok kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli çocuklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bu akşam burada uzun bir Ramazan maratonunun ardından şehir merkezinde yaptığımız herhalde ilk iftar diye düşünüyorum. 20 ilçenin 15'ini her akşam bazı ilçeleri birkaç defa gezerek dolaştık. AK Parti İl Başkanlığı olarak ilçe teşkilatlarımızla beraber ilçelerimizin altını üstüne getirdik. AK Parti'nin sahada olduğunu gösterdik. Bugün de 23 Nisan Çocuk Bayramımız vesilesiyle çocuklarımızla beraber olalım istedik. Davetimizi kabul ettiniz, kırmadınız, geldiniz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İnşallah yavrularımızın gelecekte yaşayacağı ülkenin daha güzel, daha müreffeh, daha özgür bir ülke olmasını sağlamak için bizler, sizler hep beraber çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu kutsal yolda hep beraber gayret gösteriyoruz. Rabbim inşallah evlatlarımızın, ülkemizin, milletimizin bahtını açık etsin, muhafaza eylesin. Her türlü düşmanlıktan, kötülükten, her türlü sıkıntılardan muhafaza eylesin inşallah. Ramazan mübarek günü hürmetine, iftar hürmetine ve sevdiği kullar hürmetine bizleri sıkıntılarla imtihan etmesin diyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Yanımda Sarp diye bir delikanlı var. Şimdi o da sizlere birkaç bir şey söylemek istiyor.
Merhaba. Arkadaşlarımın ve büyüklerinin Ramazanı mübarek olsun. Arkadaşlarımın 23 Nisan'ı kutluyorum.
Hepsini biz büyükler olarak ve arkadaşlar olarak şöyle gönülden bir daha bir alkışlayalım. 23 Nisan'ları kutlu olsun.